Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da Premiumların evlerine gireceğiz. Hadi bakalım.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Gidelim.
Bu arada ben de varım Ece'nin yanında.
Evet evet.
Ben de şarkıda oynuyorum.
Evet. Evet.
Ay ne oldu?
Ne oldu?
Ay, şarjımı dolduruyorum diye çıkarttı da şimdi gireceğim, beni bekle, tamam mı Ecrin?
Bekliyorum, merak etme.
Sen de hem bir yandan premium.
Ama yalnız hiç premium yok. Ama bir şey olmaz.
Başka başka kişiler varsa onların evinden de girebiliriz.
Evet. Hem de çok fazla keşif var ve bazıları da evde değil. Ben bunun evine kesinlikle gidiyorum.
Aa, ya
Şimdi arkadaşlar bütün malzemelerimizi yapacağız. Yani kısacası bir hırsız olacağız ve <laughs> evet, poşet ve de bir tane chicken bomba.
poşet almamız gerekiyor.
Çünkü evlerindeki kasaları patlatacağız.
Yani
Umarım evine gelmeden biz hemen evine varırız. Çok konuş. Oha, kapısı açık arkadaşlar.
çok iyi.
<gasps> Arkadaşlar kapısı açık ve hiç zorlaştı.
Arkadaşlar bu arada ben geliyorum.
Evindeymiş Has ya. Kaç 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 kaç. Banlamadan kaç, banlamadan kaç. Has.
Ne oldu?
Kapısı kapalı. Ah!
Ece neredesin? Hangi evdesin?
O kaçtım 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 kaçtım.
Numarası ne?
Ne? Ne? 13. yerin numarasına girelim. 13. yere gidiyorum ben arkadaşlar.
Ben de 13. yere geldim.
Yani çünkü maalesef ki. Yani çünkü maalesef ki.
Ben 13. yerden yukarı çıkıyorum.
Ya tamam tabii. Ya çünkü
Ecin evinden gidiyor. Evine gitti. Kaç? 13. numaradan da kaç.
hayır yok.
Evinden 12. numaraya gelelim mi? 12. Evinde değil çünkü.
<clears throat> Tamamdır. Arkadaşlar 14. ve de 13. yer olmadı çünkü evet evinde.
Evinde yok ama.
Ama diğerleri arkadaşlar evindeydi ve beni hemen hızlıca aldı. Umarım evinde değildir bu da.
Evinde.
Sesini full full yapacağım.
Evinde mi?
Ya ne bileyim şimdi bakalım.
Evinde girdim.
Umarım değildir.
Aa evet evinde.
Oh, arkadaşlar tamamdır. Bombayı aldım koydum. Allah hiç.
Kaçın kaçın evinde değil.
Aa, aldık parasını. Şimdi kaç, şimdi kaç, şimdi kaç.
Kaç o zaman.
Arkadaşlar.
Paralarını alıp kaçacağız hepsini.
Arkadaşlar evet tabii. Arkadaşlar bu arada evine gelmeden hızlı hızlı kaçalım. Ay, bak burada Yasemin diye biri var. Bu kız. Bu kız.
Ece hayır, ben birisini buldum ve bagajı açık.
İşte bu kızın evine girelim.
14. yerde. Ama evinde şu an çıkıyor, bekle.
Bence ya. Bence.
Tamam mı?
Gördün mü?
Ya bak hayır hayır da aslında hayır hayır da bak şurada böyle Ems diye 11. yerde bir kız var ve şu an evlerinden çıkıyorlar. Ben anlamadan da kaçmaya çalışıyorum.
Adı ne kızın?
Arkadaşlar oradaki kızın 11.
Kızın adı ne?
yere gel gör bak. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi oradaki bir tanesinin paralarını
Ecrin gel yanıma gel Ecrin, neredesin?
aldık biz. Sen neredesin asıl?
Bak ben sarı saçlıyım, zıplıyorum.
Ben seni göremiyorum. 14. yere geldi. Ben 14. yere geldim. Ha gördüm gördüm ama evinde. Bir dakika arkadaşlar ben size kendi kombinimi göstereyim. Bu şekilde bir kombin yaptım bak.
Bakın arkadaşlar, benim kombinim gözüküyor mu Ecrin şu anda?
Dur bekle bir yerinde kal. Bir bu şekilde açın kombinde ama hiç konuş. Bir dakika sanırım evinde. Ve çıkmadı evinden hala. Ama alt katında pusuya yatmış ruh hastası.
Ve ben hiçbir şey. Nerede?
Ama biz ona görünmeden bence gidebiliriz oradan.
Nerede ki?
Boş ver.
Nerede pusuya yatmış Ecrin?
Bak şu şeylerde pusuya.
Ben gelemiyorum içeri Ecrin, beni al.
Oraya oradan ben. Hayır hayır alamam. Ben 2 dakika gidip kasayı soyacağım. Ondan sonra nereden kaçmayı düşünüyorsam.
Nerede ki?
Bununkini de al, bununkini de al, bununkini de al, bununkini de al. Aldık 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 aldık.
İnsanlar bilmiyorken biz onların kasasını patlatıyoruz ya.
Kaç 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 kaç. Şu an çok fena iyi.
Ecrin Arms evinden çıkmış.
Kim?
Arms ve kapısını da açık bırakmış.
Bekle dur bir kim?
Arms diye birisi 11. yerde.
Ben de tam ya tamam ya tamam da ben de sana onu söylüyorum zaten ikidir.
Kapısını açık bırakmış ve ben üst kattayım.
İkidir. İkidir.
Çok yaşa.
Ay ya sen gör. Kapısı açık mı?
İnşallah.
Ulan kapısı açık evinde mi? Evinde değil ama çok fazla çocukları var ve evlerinde büyük olarak iki kişiler.
Evini arıyorum ben.
Ve ben evindeyim.
Evinde yoklar.
Evet.
<gasps> Oha!
Ne oldu?
Koş!
Ne oldu?
Ha, şöyle bir şey kapıyı sandım.
Salak ödümü koparttın. Üf, gel şuraya bak.
Hadi Ecrin, kasa nerede? Kasayı soyalım biz.
Bulabilirsem tam burada buldum burada.
Tamam hadi koş. Hadi at paralarını kaç.
Aldım. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar arkadaş arkadaş arkadaşlar şu anda çok iyi ilerliyoruz.
Milletin kasası. Evet, bayağı paramız oldu.
Hii, kapılarını kapatmışlar.
Ve gidilmiyor, çıkılmıyor. Çıktım ki.
Ben de çıktım, koş.
Hadi başka birisini alalım.
Kaç kaç kaç.
Şu morlunun evine gidelim bak. Şu mor.
Kaç kaç. Hangisi be, şu mu? Tamamdır.
Mor olanı.
Tamamdır tamamdır.
Yasemin. Yasemin soyduk mu biz?
Ya tamam tamam da. Ya, hayır hayır, Yasemin sormadık biz. Ve Yasemin şu an evinde değil ama birazdan evine gelecek. Elçin.
Yasemin evindeymiş.
Has.
Kaç Ecrin.
Kaçamıyorum. Dur kaçabilirsin. Kaç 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 kaç. Kaçamıyorum. Kaçmadım kaçmadım kaç kaç. Banlamasınlar da ne yaparlarsa yapsınlar.
Ecrin, Rana Soylu diye birisini buldum.
Görsünler isterlerse.
Onun evine gidelim.
Tamamdır.
Rana Soylu. Buldun mu?
Peki tamamdır. Ben de buldum da. Büyük ihtimalle evinde çünkü kapalı kapısı. Bak Elçin, kapıyı niye çaldın seni ya?
Çalmadım ki.
<laughs> Evinde evinde.
Evinde mi? Tam Ecrin duş alıyor. Bak gidelim soyalım hemen gelelim.
Ellerini yıkıyor. Ne duşu be?
Duş mu alıyor, bir şey yapıyor.
Öf, tamam tam da yaz. Has.
Bir
Gör beni gör beni. Bu odaya geldim, bu odaya bu odaya. Buradan da buraya geldim.
Ecrin beni gördü.
Beni de gördüğüm hiçbir şey yapmadı.
Banlamadı ama.
Beni de banlamadı. Burada.
Sanırım banlayacak ama. Evinden çıkıyorum baby. Kapını aç. Çıkacağım evinden. Ecrin beni bağımladı, öldürdü.
Sıçtık. Hii! Aşağıda mı? Yukarı çıksın, aşağıya gideceğim.
Ve bana şu an şey yaptı. Ecrin birisini buldum. İmra Jungkook diye birisi 14. yerde ama evinde ama bagajı açık.
Elçin tamam tamam kızım, ben ilk önce şu kızın evinden çıkacağım da. Arkadaşlar ben direkt... Ne adı?
İşte onun evinde ya. Rana Soylu'nun evinde.
Oh, tamamdır gel bak, bu mu?
Bagajı açık ama evinde.
Bu mu? Bu mu? Bu mu?
Evinde ne yapacağız?
Bu mu? Bir dakika, evinde bu kız banlar kesin.
Birisi girsin, ben de oradan bakacağım.
Elçin garajından gir, garajından.
Ha. Hayır Ecrin, ben bunu oradan bakacağım.
Elçin kızım salak mısın? Kapısı açık kızın kapısı ve evinde değil.
Değil mi gerçekten?
Değil. Patlattım.
Tamam kaç.
Aldım.
Kaç gidiyoruz.
Kaçıyorum.
Şu mavinin evine gittik mi biz?
Umarım gelmeden patlatmışım. Yok sanırım gitmedik yani.
Is. Is. X 7.
Umarım ama umarım bu kız değildir.
Ben 2
Yoksa bizi gördü çünkü. Birazcık dolanalım.
Scooter'ımı alayım da Ecin sen de scooter'ını al ve arabayla gezelim.
Ya sanır mı değil. Hey, oymuş ve evinden çıktı yani be.
Bizi görelim.
Hey, Elçin baksana şu kızlar geldiler. Bankalarını şurada. Şurada bankalarını sonuçta paralarını
Bunların evini koyduk mu?
ve kapılarını açık bırakmışlar. Evlerindeler. Soyduk bunları da evlerindeler.
Ecrin.
Ha.
Benim tabletim kapandı.
Ha ne oldu cidden?
Şuraya gitti şöyle.
Ha tamam. O zaman arkadaşlar biz Elçinsiz devam ediyoruz.
Ecin bu arada arkadaşlar tek devam edecek. Çünkü ben gelemedim.
Evet. Evet. Evet.
Zaten bir şey de yaramıyordum.
Evet. Evet.
Evinde bunlar.
Evet. Evet. Hii, kaç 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 kaç.
Bunun evine git, bunun evine.
Kumsal'ın evine giriyoruz.
Benim şarjım dolunca ben de geleceğim.
Çok uzun. Evet arkadaşlar. Umarım çok uzun olmaz.
Olsun.
Tabletimin şarjında bakıyorum. 13 kalmış.
13 kalmış. Olsun, güzel.
Evet.
Girdim evine.
Girdim. Umarım evinde değildir abi.
Bu arada
<gasps> Bu kızın bebekleri var. Umarım o karşıdaki kız değil. Ay.
çabuk patlat ve kaç.
Dur. Dur ben yanlış bir yere koyduk.
Bak şunu şöyle yap.
Hayır ya, boş boş harcadık. Üf arkadaşlar burayı patlatamayız çünkü boş boş başka bir yerde harcadık.
Tamam. Daha.
Ha tamam.
Heh. Paraları al, paraları al.
Dur bir aldım.
Evine geldi, ne yapacağız? Kaç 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 kaç. Belki bir ihtiyacı vardı parayla. Çocuğu var o kadar.
Ha. Annem.
Aman boş ver onu.
Dur bekle bir evine alayım da ciklet yapacağım.
Sen şimdi bak, kucağına al kızı, kucağına al.
Lan bu kumsal buymuş. Parası önünde gözünün önünden çıktı. İn ya, in ya, in be.
Çık be evinden artık yeter. Sen de evinde kalacaksın. Kız evinde nasıl alacağım bok?
Dur alamayacağım ama olsun.
İki kızı var zaten. Yazık değil mi?
Dur yukarısına çıkıyor. Biz de evine oradan girelim. Çıkmıyor ki kızın evine girelim.
Çık o zaman bu kızın evinden. Biz sonra geliriz.
Has. Ha. <laughs>
Kaç evinden kız.
Elçin arada kaldım.
Heh.
Şuraya gireceğiz mecburen. Mecbur.
Niye çabuk?
Kaşıyorum dur banlamasın da kız.
Bak şurada kız hadi.
Hayır burada kızını seviyorum. Şuraya gidelim.
Bak şu gizli yerde saklan.
Gördük ki kız senin gizli yerde bok saklanırsın.
<laughs> Salak. Geçti önümden geçti lan. Dur banlamadan kız beni 2 dakika bunu bir soyayım. Peşimde koşturuyor çünkü.
Hadi koş hadi hadi çabuk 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 çabuk.
Lan beni banlayacak bu kız.
Gir özel yere gir. Dedim.
Bak dedim banladı beni. Banladı beni.
Dedim bu kızın evine gitme diye ama.
Arkadaşlar kız beni banladı. Falan filan.
Giremeyeceğim bu kıza.
Evet kesinlikle bak yeni birisi ev yapıyor şu anda.
Yasemin'i aldık.
Evet Yasemin banladı. Yo Yasemin. Yok Yasemin yapmadık.
Aldık aldık.
Hayır hayır ama bunu yapmadık. Umarım vardır bu arada. Kasası masası bir şey yok.
Ya kız evinde daha yeni girdi. Seni banlaması çok normal. Kaçtı hemen kız. Bu kızın sesi.
Banlamazsa soyarım bekle. Cep defter cep bekle bekle cep. Önündeki ben anlamıyorum.
Al ve kaç buradan parayı.
Gelmiyor.
Git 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 sen.
Lan çürükmüş.
Hayır sen.
Ama olsun gene de paralarını aldık.
Evet. Evet arkadaşlar Ecrin.
Evet arkadaşlar bu videomu da bu kadarlığını bitirmem gerekiyor. Çünkü çok fazla uğraştık. İkinci bir bölümünü de bugün çekeceğim. Gene başka bir tane daha bölüm çekeceğim. Çünkü hiç çekmiyordum neredeyse. Şimdi sizinle birlikte burada bu bombayı yolda patlatıyoruz. Ve tamamdır arkadaşlar.
Kaçıyoruz.
<laughs> Kaçmaya gerek yok. Evet arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Zil tuşuna basarsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.
Bye bye.